Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. 9. sınıf biyoloji konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu yağlar yani lipidler. Hazırsanız başlayalım. Yağlar bizim ikinci organik bileşiğimiz. Geçtiğimiz haftalarda karbonhidratları işledik ve bitirdik biliyorsunuz. Yağlar da ikinci organik bileşiğimiz. Yapılarında yine organik bileşiklerde olması gerektiği gibi karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Vücuda alınan fazla karbonhidratlar ve proteinler yağa çevrilerek vücutta depolanır diyoruz. Yapılarında hidrojen oranı fazla olduğundan enerji verimleri yüksektir. Sindirilmeden hücre zarından geçemezler. Bir grubu hariç, onlar da steroidler. Çünkü biz ne demiştik hatırlarsanız, bir organik bileşik eğer hücre zarından geçebiliyorsa sindirilmeye ihtiyaç yoktur diyorduk. Ama yağlar hücre zarından geçemeyecek kadar büyük yapılı moleküller oldukları için sindirilmeden hücre zarından geçemiyorlar. Yine enerji verimleri yüksektir kısmını biz sıralamalar konusunda işlemiştik. Ne demiştik? Birim miktarının enerji verme oranına göre bir sıralama yapmıştık hatırlıyorsanız ve yağlar burada birinci sıradaydı 9.3 kilokalori ile. Ondan sonra proteinler geliyordu. Proteinler 4.3. Ondan sonra da karbonhidratlar geliyordu 4.2 gibi bir değerdi. Şimdi sindirilmeden hücre zarından geçemezler dedik. Yapı taşları yani monomerleri, yağ asitleri ve gliseroldür. Karbonhidratların yapı taşı neydi? Glikozdu. Yağların yapı taşı ise yağ asidi ve gliseroldür gençler. Monomerleri arasında ester bağı bulunur. Yani yağ asitleri ile gliseroller arasında gençler ester bağı kuruluyor. Karbonhidratların bağı neydi? Glikozit bağıydı. Suda çözünmezler. Benzen, kloroform, eter, aseton gibi organik çözücülerde çözünürler dedik. Şimdi bu gibi temel bilgileri sorularda göreceksiniz. Ama onun dışında sizi sorularda en fazla yoracakları veya sorularda size en fazla soracakları kısım aslında yağların görevleriyle ilgili. Çünkü yağlar canlı vücudunda çok önemli görevlere sahiptir. Birincisi canlıların yedek enerji deposudur. Az sonra bahsedeceğiz. Bunlar nötral yağlardır. Enerji verici olarak ikinci sırada kullanılırlar. Birinci sırada kim kullanılıyordu? Sıralamamız neydi? Kayıp diye kodlamıştık. Karbonhidratlar, Yağlar ve proteinlerdi. Yağlar gördüğünüz gibi ikinci sırada enerji elde etmek için kullanılan bileşiklerdi. Çünkü parçalanmaları için çok fazla oksijene ihtiyacı var. Şimdi bir önceki slaytta ne demiştik? Yağların birim miktarı diğer bileşiklere göre daha fazla enerji verir. Enerji verimi yüksek ama ikinci sırada kullanılıyor. Bunun sebebi parçalanmaları için çok fazla oksijene ihtiyaç duymalarıyla alakalıdır. Çünkü hidrojen miktarı fazla olduğu için oksijen gerektirdiği oksijen de otomatik olarak fazla oluyor. Birinci sebebi bu. Çok fazla oksijene ihtiyaç duymaları. İkinci sebebi ise vücutta yapıcı onarıcı olarak görev yapmaları. Yapıcı onarıcı olarak görev yapanlar az sonra bahsedeceğiz. Fosfolipitler ve steroidlerden kolesterol bizim vücudumuzda yapıcı onarıcı olarak görev yapan yağ çeşitleridir diyoruz. Geçtik. Yapıcı onarıcı olarak görev yaparlar. Fosfolipitler ve hayvan hücrelerinde kolesterol. Kolesterol dediğimiz madde bitki hücrelerinde yoktur gençler. Düzenleyici olarak görev yaparlar. Şimdi hızlı bir şekilde hatırlayalım. Enerji verici dediğimiz şey hücresel solunumda ATP elde etmek için kullanılan organik bileşikleri biz enerji verici diyorduk. Bu bir. İkincisi, eğer bir dokunun, hücrenin, organın yapısına katılıyorsa biz bunlara ne diyorduk? Yapıcı onarıcı diyorduk. Eğer enzim ya da hormon yapısına katılıyorsa da düzenleyici diyorduk. Steroid dediğimiz yağ çeşitleri bizim hormonlarımızın yapısına katılan bir maddedir. Bunlardan yine bahsedeceğiz. İç organlara mekanik desteklik sağlar ve iç organları darbelere karşı korur. Özellikle gençler böbreklerimiz. Böbreklerimiz kaburgalarımızla korunur vaziyette olmadığı için sevgili gençler, böbreklerimizin etrafında mesela diyelim ki şu bizim böbreğimizse, biliyorsunuz böbreklerimiz fasulye tanesi gibi. Bunun etrafında şöyle kalın bir yağ tabakası vardır ve böbreklerimizi korur. Yine karın bölgemizde yağ depolanır ve bu şekilde de oradaki karın bölgesindeki organlarımız korunur. Öz kütleleri az olduğundan hafiftirler. Hafif oldukları için göçmen kuşların uçmasını kolaylaştırırlar. Bu yüzden bir, hem enerji verimi yüksek olduğu için, iki, hem de hafif olduğu için göçmen kuşlar vücutlarında yağ depolarlar gençler. Kütlesine oranla yüksek enerji depoladığı için. Soğuk yerlerde yaşayan hayvanlarda ısı kaybını azaltır. Yani yalıtım görevi görür diyoruz. Devam edelim.
Hidrojenleri fazla olduğundan oksijenle yakıldıklarında bol miktarda metabolik su açığa çıkarırlar. Bu yüzden kış uykusuna yatan hayvanlarda, çölde yaşayan hayvanlarda ya da göçmen kuşlarda ne oluyor? Yağ depolanması gerçekleşiyor. Şu sebepler önemli gençler. 1. Hafif olması. 2. Enerji verimi yüksek olması. 3. Bol miktarda metabolik su açığa çıkarması. Ekstrem koşullarda yaşayan hayvanların ya da işte böyle göç eden hayvanların, kış uykusuna yatan hayvanların yağ depolamasının ana sebeplerinden birisidir diyoruz. Bu sebepleri unutmayın. 1. Tekrar ediyorum. 1. Enerji veriminin yüksek olması. 2. Hafif olmaları. 3. Çok fazla miktarda metabolik su açığa çıkarmaları. Tabii kime göre? Diğer organik bileşiklere göre. Yağda eriyen vitaminlerimiz var bizim. A vitamini, D vitamini, E vitamini ve K vitamini olmak üzere. Bu vitaminlerin emilmesi yine yağlar sayesinde gerçekleşiyor. Çünkü bu vitaminler göreceğiz ileriki konularımızda yağda çözünen vitaminlerdir. Yapı ve görevlerine göre 3 çeşit yağ vardır. Nötral yağlar, diğer adı trigliseritler, fosfolipidler ve steroidler olmak üzere 3 çeşit yağdan bahsedeceğiz şimdi sizlerle. İlk olarak nötral yağlar, yani trigliseritler. Bunlar bizim vücudumuzdaki depo yağlardır gençler. Yani biz mesela deri altında kilo aldığımız zaman deri altımızda biriken o yağlar nötral yağlara örnektir diyebiliriz. Nötral yağ dediğimiz trigliseritler, bakın adı üstünde, yani tri ile başlıyor. 3 yağ asidi ve bir gliserolün ester bağı ile bağlanmasıyla meydana geliyor. 3 tane yağ asidim burada, bir tane gliserolüm burada. Bunların arasında oluşan bağım ester bağı ve bunların oluşması için 3 tane su açığa çıkması gerekiyor. Bu olay ne senteziydi? Dehidrasyon senteziydi. Ve dehidrasyon sentezinde ne oluyordu gençler? ATP harcanıyordu. Bunu unutmayalım, hatırlayalım. Ne demiştik? Bağ oluşur, su açığa çıkar demiştik. Küçük maddelerden büyük madde üretilir demiştik. Dehidrasyon sentezinde bu şekilde hatırlamış olalım. 3 yağ asidi ve gliserolün ester bağı ile bağlanması ile oluşur nötral yağlar. Burada gördüğünüz gibi tri isminin gelmesinin sebebi de buradaki 3 tane yağ asidi. Şimdi bu yağ asitleri gençler molekül yapısına baktığımız zaman hidrojene doymuş da olabiliyor ya da hidrojene doymamış da olabiliyor. Bu açıdan bakıldığı zaman doymuş yağlar ve doymamış yağlar olmak üzere yağ asidi çeşidine göre yağlar şekillendiriliyor. Eğer yapısındaki yağ asitleri doymuş yağ asitlerinden oluşuyorsa doymuş yağ, doymamış yağ asitlerinden oluşuyorsa doymamış yağlar adını veriyoruz. Bakalım bu doymuş yağ ile doymamış yağ ne demekmiş?
Şimdi yapılarındaki yağ asitleri hidrojene doymuştur. Bu ne demek? Şimdi iki tane gördüğünüz gibi yağ çeşidimiz var. Buraya baktığım zaman karbonların hidrojenlerle her zaman baktığınız zaman gençler tek bir bağ oluşturduğunu görürsünüz. Ama burada şuraya dikkat ettiğimiz zaman bakın burada karbonlar arasında çiftli bağ vardır. Neden çift bağ var? Eğer bu karbona bir hidrojen eklense, bu karbona da bir hidrojen eklense karbonlar arasında tek bağ olmuş olur. Ama hidrojen eksikliği olduğu için karbonlar arasında çift bağ var. Yani doymamış yağ ne demektir? Yapılarındaki yağ asitlerinin hidrojene doymaması anlamına gelir. Mesela şurada gördüğünüz bu yağ asidinin hidrojene doyması için iki tane daha hidrojene ihtiyacı vardır. Bu şekilde hidrojene doymamış, o yüzden de karbon atomları arasında çift bağ bulunduranlara biz doymamış yağ asidi diyoruz. Bu tip yağ asitlerini bünyesinde bulunduran yağlara ise doymamış yağlar adını veriyoruz. Şu anda ekranda biraz küçük görülebilir, görmeyebilirsiniz. Size verdiğim ders notlarında incelediğiniz zaman ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi doymamış yağlar oda sıcaklığına bıraktığımız zaman sıvı haldedir. Yani biz mutfağımızda baktığımız zaman sıvı halde gördüğümüz yağlar doymamış yağlardır. Ne görüyoruz? Mesela zeytinyağı, fındık yağı, ondan sonra ayçiçek yağı. Baktığınız zaman gençler hepsi nedir? Bitkisel kaynaklıdır. Dolayısıyla bitkilerde bulunur doymamış yağlar. Doymamış yağlar daha sağlıklı yağlardır. O yüzden de doktorlar, diyetisyenler, bu konuyla ilgili uzmanlık yapan sağlık görevlileri insanlara genellikle neyi öneriyorlar gençler? Sıvı yağ kullanımını öneriyorlar. Çünkü bunlar daha sağlıklı doymuş yağlara göre. Şimdi doymuş yağlara bakıyorum. Karbonların arasında hep tekli bağ vardır ve tamamen hidrojene doymuş haldedir. Bir karbon gençler 4 bağ yapar. Hidrojene doymuş olan bir karbonun etrafında 4 tane bağ görmem gerekiyor. Doymuş yağlar oda sıcaklığında katı olan yağlardır ve bunlar da hayvanlarda bulunur. Örnek vermek gerekirse kuyruk yağı, tereyağı, ondan sonra iç yağı, bunlar hep gençler oda sıcaklığında katı olan yağlardır ve doymuş yağlardır diyoruz. Şimdi gelelim bu işin bir de endüstriyel boyutuna. Doymamış yağların yapay olarak hidrojenle doyurulması sonucunda trans yağ dediğimiz yağlar elde edilir. Bu sırada çok yüksek sıcaklık, yüksek basınç ve ağır kimyasal maddeler kullanıldığı için gençler evet doymamış yağı doymuş yağ haline çeviriyoruz. Hidrojen veriyoruz ona ama O sırada meydana gelen kimyasal reaksiyonlar trans yağların oluşmasına sebep oluyor ve bu da oldukça zararlı yağ çeşitlerinin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Margarinler trans yağ örnektir. Hayatımızın içerisindeki en net örnek. Margarinlerin üzerine baktığınız zaman ayçiçek yağı yazar ama bu ayçiçek yağı gençler hidrojenle doyurulduğu için yüksek basınca ve yüksek sıcaklığa maruz kaldığı için yapısı bozuluyor ve faydalı hali ortadan kaybolmuş oluyor. Trans yağların kalp damar sağlığı üzerine olumsuz etkileri vardır ve vücutta damar tıkanıklığı yapan kötü kolesterol adını verdiğimiz LDL'nin artışına sebep olur. Biliyorsunuz bakanlıklar artık bu konuyla ilgili firmalara uyarı verdi ve hemen hemen bütün paketli ürünlerin üzerinde trans yağ yoktur ifadesini görüyoruz gençler. Çünkü trans yağ kalp damar sağlığı üzerine çok olumsuz etkilere sahip. Hayvanların üretemeyip dışarıdan hazır aldığı yağ asitlerine esansiyel yani temel yağ asitleri denir. Örneğin omega 3, omega 6 balıkta, cevizde ve çeşitli yiyeceklerde bulunan yağ asitleri en önemli yağ asitleri arasındadır. Esansiyel yağ asitleri insan vücudunda üretilmez. Mutlaka dışarıdan alınması gerekir. Bunların eksikliğinde de bir takım rahatsızlıklar meydana gelebilir. Görev aldığı yere bağlı olarak. Şimdi geldik fosfolipitlere. Birinci çeşidimiz nötral yağlardı. Yani trigliseritlerdi. Onlar bizim depo yağlarımızdı. 3 yağ asidi ve bir gliserolün birleşmesiyle oluşuyor dedik. Geldik fosfolipitlere. Fosfolipitler şu burada gördüğünüz gibi gençler yapısında 2 tane yağ asidi, bir tane gliserol, bir tane fosfat grubu ve bir tane kolin grubu bulundurur. Gliserol ile yağ asitlerinin arasındaki bağa biz ester bağı diyoruz. Yani ester bağı bir fosfolipit de sadece yağ asidi ve gliserol arasındadır. Fosfat ve kolinin yapısında yani arasında daha farklı bir bağ çeşidi bulunuyor. Hücre zarının yapısında çift katlı halde bulunuyor. Yani o zaman biz fosfolipitlere ne diyoruz? Hücre zarının yapısına katıldığı için yapıcı, onarıcı maddeler diyoruz. Ester bağı dediğimiz gibi gliserol ve yağ asitlerinin arasında bulunur. Gliserol ve fosfat grubu arasında ester bağı bulunmaz. Fosfolipite baktığımız zaman suyu seven kısım baş kısımdır. Suyu sevmeyen kısım da kuyruk kısmıdır. Bu da bizim hücre zarımızın yerleşmesinde etkili oluyor. Şimdi hidrofobik dediğimiz suyu sevmeyen ve yağ asitlerinden oluşan şu kuyruk kısmına bakalım. Hidrofilik kısım da suyu seven kısımdır. O da baş kısmıdır gençler. Şimdi Hücre zarı oluşurken çift tabakalı dedik. Hücrenin dış kısmı da sıvıdır, iç kısmı da sıvıdır. Yani su oranı yüksektir. O yüzden de hidrofilik dediğimiz suyu seven kısımlar, yani şu baş kısımlar suyu sevdiği için sıvı taraflara bakarlar. Hücre dışı alan da sıvıdır. Dokular arası sıvı vardır. Hücre içinde de sitoplazma su oranı yüksek bir kısımdır. O yüzden hidrofilik kısımlar sıvı taraflara bakarlar. Hidrofobik dediğimiz kuyruk kısımlar ise sudan uzaklaşmıştır ve birbirlerine doğru burada gördüğünüz gibi dönüşmüşlerdir. Burada da hücre zarının bir yapay şekli var. Gördüğünüz gibi fosfolipitlerin kuyruk kısımları içe bakıyor, baş kısımları da dışa bakıyor. Bunu da sorularda sorabiliyorlar. Geldik steroidlere. Steroidler yapısında 4 karbon halkası ve çeşitli yan gruplar bulundurur. Yapılarında gliserol bulunmaz steroidlerin. Steroidler hormonların yapısına katıldığı için gençler düzenleyici olarak insan vücudunda görev yaparlar. Erkek ve dişi eşey hormonları dediğimiz östrojen ve testosteron ve dişilerde bulunan progesteron hormonunun yapısına steroid katılıyor gençler. Onun dışında böbrek üstü bezlerimizin hormonları vardır. Aldosteron ve kortizol adını verdiğimiz hormonlar. Bunlar yine steroid yapılıdır. Siz bu hormonların görevini bilmek zorunda değilsiniz. Bunlar 11. sınıf konusu. Ama yapısını steroid olduğunu bilmeniz gerekiyor gençler. Bazı sorularda ayrıntılı bir şekilde östrojen, testosteron, progesteron, aldosteron, kortizol şeklinde de yazabiliyorlar. Bunlar bizim steroid yapılı hormonlarımız diyoruz. Ve bu yüzden düzenleyicidir. Hormon yapısına katıldığı için steroidler. Yine steroidler D vitamininin yapımında görev alır. Biliyorsunuz biz vücudumuza D vitaminini provitamin D şeklinde öncül olarak alırız. Bu öncül madde derimize yerleşir. Güneş ışığı ile birlikte işlevsel hale getirilir D vitamini. Bu sırada da işte yine steroidler görev alıyor gençler. Bitkilerde kauçuk, eterik yağ, reçine gibi maddelerde yine steroid yapılı maddelerdir diyoruz. Şimdi geldik kolesterole. Kolesterol bir steroid çeşididir. Ve sadece gençler hayvan hücrelerinde bulunur. Bitki hücrelerinde steroid bulunmaz. Steroid hatırlarsanız ne demiştik? 4 tane karbon halkasından oluşuyor ve çeşitli yan gruplar var. Kolesterolün yapısı da yine aynı şekilde, bakın 4 tane karbon halkası var. Çeşitli yan grupları da var. Tabii ki siz bu molekül yapısını bilmek zorunda değilsiniz. Sadece görsellik olsun diye buraya ekledim gençler. Şöyle biraz kaydırayım, ekrana tam sığsın.
Steroid çeşididir dedik. Hayvan hücrelerinde, hücre zarının yapısında ve kan plazmalarında bulunur. Derinin su kaybını önler, bitki hücrelerinde bulunmaz dedik. Kolesterol hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını artırır. Ama iyi kolesterol dediğimiz madde bunu sağlıyor. Bununla birlikte sinir hücrelerinde yalıtım görevi görüyor. Bunu da buraya yazalım, belki lazım olur. Miyelin kılıf dediğimiz maddelerin yapısında bulunur diyoruz. Hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını artırması da kolesterolün en önemli görevlerinden birisidir gençler. Şimdi geldik damar tıkanıklığı konusuna. Burada resimde gördüğünüz gibi şöyle düzelteyim. Bir tıkanmış damar görüyoruz. İnsan vücudunda normalden fazla kolesterol bulunması, az önce bahsettiğimiz kötü huylu trans yağlarla vücudumuza aldığımız kötü huylu kolesterolün kanda artması gençler bu şekilde damar çeperlerinde birikmeye sebep oluyor ve damar tıkanıklığı, damar sertliği gibi olaylar meydana geliyor. Burada bakın normalde kanın akışının, normal akışının sağlandığı yerden akan kan hücresine bakıyoruz. Tıkanmış bölgeye bakıyoruz. Bu şöyle oluyor gençler. Mesela diyelim ki bu tıkanıklık bir kalp hücresi, yani kalp damarında. Şimdi ilk etapta böyle yağ oranı arttıkça insanda tabii yeterli kan iletilemediği için ilgili yerlere ilk önce böyle kalp sıkışması, ondan sonra bir işte halsizlik gibi kendini gösteriyor. Ama bu damar tamamen tıkandığı zaman bu yağla artık ne meydana geliyor? Yani kalp beslenemediği için kalp krizi meydana geliyor ve bu kalp krizinde de bu yağların oradan hani açılması, yok edilmesi bunun tedavisinde sağlanıyor. Ama oldukça ağır ve zor bir işlem. O yüzden de damar tıkanıklığına yakalanmamak için, bu rahatsızlıklarla belli bir yaştan sonra haşır neşir olmamak için gençler bu yaşlarımızda trans yağ içeren, doymuş yağ içeren gıdalardan uzak durmamız gerekiyor diyelim. Özellikle paketli ürünler, işlenmiş gıdalar, cips, çikolata gibi ürünlerin yapısında bol miktarda bulunduğu için sizler de beslenmenizde mümkün olduğunca azaltmanızı öneriyorum ilerleyen yaşlarımız için. Şimdi son konumuz mumlar. Mumlar aslında bir yağ çeşididir ama çok da fazla bahsetmiyoruz. Yine de hani karşınıza çıkar diye buraya ekledim. Müfredatımızda aslında mumlar yoktur. Mumlar dediğimiz yapılarında gliserolden daha büyük alkoller bulunur. Bitki ve hayvanlarda bulunabiliyor. Bitkilerde koruyucu, su kaybını azaltıcı olarak görev yapıyor. Mesela diyelim ki yaprak var. Yaprağın üstünde bir mum tabakası bulunursa bu mum tabakası hem onun için koruyucu oluyor hem de su kaybını azaltıyor. Hayvanlarda vücut ısısının korunmasında ve ısı kaybının azaltılmasında görev yapıyor. Aynı zamanda arılar bal mumu ile şu şekilde altıgen peteklerini örüyorlar gençler diyoruz.
Evet, mumları da anlattık ve bu şekilde 9. sınıf biyoloji konularından yağların sonuna geldik. Sizlere önerim sadece bir kere konu çalışmanız. Onun dışında gençler bütün vaktinizi ve enerjinizi soru çözümüne harcamanız gerekiyor. Bu sayede daha başarılı ve konuları daha oturtarak gidersiniz diye düşünüyorum. Umarım verimli bir ders olmuştur. Önümüzdeki hafta proteinler konusuyla buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.